İyi pazarlar sevgili futbol severler. TRT 1'de, Türkiye'nin sesli radyolarında Türkiye 1. Futbol Ligi maçlarının canlı anlatımları için sizlerle birlikteyiz. Futbol tadında bir pazar olması dileğiyle günün ilk bağlantısını Hüseyin Avni Aker Stadyumuyla Trabzon'la yapıyoruz. Mikrofonlarımız Trabzon'da.
Aha aha aha, güzel günler var daha. Büyük taraftarıyla efsanem kalktı şaha. Uy aha aha aha, güzel günler var daha. Büyük taraftarıyla efsanem kalktı şaha. Bu bir sevda masalı, bu bir aşk hikayesi. Trabzon'dan dünyaya isyanımızın sesi. Bu bir sevda masalı, bu bir aşk hikayesi. Trabzon'dan dünyaya isyanımızın sesi. Uy aha aha aha, güzel günler var daha. Büyük taraftarıyla efsanem kalktı şaha. Uy aha aha aha, güzel günler var daha. Büyük taraftarıyla efsanem kalktı şaha.